Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's ilk oyunundayız. Daha önce bildiğiniz üzere Five Nights at Freddy's Sister Location dördüncü ve beşinci gece nasıl geçilir diye iki tane video atmıştım ve siz de çok beğendiniz. yüz yetmiş ile yüz elli arası izlenme var. Bugün Five Nights at Freddy's ilk oyununda altıncı geceyi göstereceğim sizlere. İsterseniz yorumlarda belirtin beşinci geceyi isterseniz tabii ki. Hiç oynamıyorsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir rehber şeklinde videolar da gelebilir. Tabii ki de bunları yorumlarda belirtmeniz gerekiyor. Yoksa ben yapmam. Evet arkadaşlar, bu oyunda önemli olan sürekli Freddy'nin olduğu yeri ve Foxy'nin olduğu yeri kontrol edeceğiz. Ve sağ ve sol kapılara bakacağız. Evet arkadaşlar, başladık gördüğünüz üzere. Arkadaşlar o ne hız öyle? Foxy'yi gördünüz mü? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Foxy saniyesinde resmen dışarı çıkmış. Böyle şeylere dikkat etmemiz lazım tabii ki de. Bir Foxy bir Freddy, bir Foxy bir Freddy şeklinde. Allah! Arkadaşlar. Foxy kardeşim sakin ya. Değil mi arkadaşlar? Sakin ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat on ikide Foxy firar. Tabii ki de bunlara dikkatli bir şekilde özen göstermelisiniz. Arkadaşlar bu <laughs> oyun gerçekten refleksinizi geliştiriyor resmen. Arkadaşlar benim yaptığımı yaparsanız geçebilirsiniz tabii ki de. Aynen böyle devam arkadaşlar. Ya şöyle takılmalar tabii ki çok gıcık ediyor. Hop. Arkadaşlar Bonnie. Tam bir elektrik düşmanı. Ya hadi gitsene artık. Arkadaşlar çok gıcık ya. Gitmiş. Gerçekten de sürekli böyle yapmak çok zor. Ve tavsiyem, oyuna başlamadan önce mouse'un kablosunu, ayarını falan yapın. Yoksa gerçekten delirirsiniz. Çünkü oyunu durdurma gibi bir şansınız yok.
Lan. Arkadaşlar çok gıcık oluyormuş takılmalara ya. Abi. Belki de takılma yüzünden bir oyunda kaç enerjimiz gidiyor. Bu Foxy'nin ilk hamlesi yüzünden biraz enerji kaybettik. O yüzden şu an dengeler değişik arkadaşlar. Ben çok garip bir şekilde beşinci geceyi, daha doğrusu altıncı geceye gelene kadar hep son anda yüzde yirmi şarjım kaldığında iki kapıyı da kapattım ve son ana kadar öyle bekledim. Çok garip bir şekilde. Ta altıncı geceye kadar. Tabii ki de bu elde olacağını düşünmüyoruz ama yani çok garipti. Daha önce hiç böyle bir şey olmadı ve altıncı geceye kadar hiç ölmeden gel gelmeyi başardım. Hop. Şimdi kadar hiç Chica'yı görmedik. Hep Bonnie geldi. Arkadaşlar herhangi bir Five Nights at Freddy's oyununu isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani ister, istediğiniz gibi atabileceğim Sister Location, F NAF dört, bir de Pizza Simulator var. Eğer isterseniz diğerlerini de alabilirim tabii ki. Şu an ben Steam üzerinden oynuyorum. Ama parası olmayan arkadaşlar için F NAF oyunları nasıl indirilir diye bir video da çekebilirim. Ücretsiz bir biçimde. Hop. Biraz takıldım orada ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Five Nights at Freddy's bir, yani ilk oyunu Steam üzerinde on buçuk lira. Diğer oyunları ise tabii ki de Pizza Simulator, Allah arkadaşlar. Pizza Simulator ve U C N dışında onlar da on beş buçuk Türk lirası. Tabii ki de ücretsiz indirmek çok da iyi olmasa da parası olmayanlar için tek çare. Arkadaşlar bu videoda facecam yok. Çünkü benim kayıt programımda bir hata oluştu. Şu an Windows'un kendi programından çekiyorum.
Arkadaşlar şu an gerilim yüksek. Saat bir dört olsa da rahat etsek şu an. Hop hayır. Arkadaşlar ben çok gerildim. <clears throat> Acaba enerjimiz yetecek mi derken saat dört oldu. Şu an iyi idare, idare ediyoruz tabii ki de. Sesler nedir arkadaşlar? Hop. Bunny di Bunny yaptık. Saat dört. Ne zaman beş olacak acaba? Şu an kolum yorulmuş durumda gerçekten. Hop. Bunny bizi az rahat bırak da oyunumuzu oynayalım be kardeşim. Bu arada arkadaşlar saat daha beş olmadı ama yüzde on üç enerjimiz kaldı gerçekten. Ah şimdi beş oldu. Yani eğer sonuna kadar gidersek, hop ne oluyor birader? Enerjimizin yeteceğini düşünüyorum. Tecrübelerime dayanarak tabii ki. Hop. Tabii bizi Bunny böyle rahatsız ettiği sürece biraz zor gibi gözükebilir. Hopla. Çok takıldım orada. Arkadaşlar ramak kaldı resmen. Arkadaşlar yüzde bir kaldı, ben bırakıyorum artık. Bakalım geçebilecek miyiz? Düşünsene şimdi Foxy geliyormuş. Hadi hocam bitir artık. Oo.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ben kazanacağımızı düşünüyorum ama tabii ki de belli olmaz hiçbir şey. Yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat altı. Kazandık arkadaşlar. Daha Freddy'nin yüzü gözükmeden kazandık. Evet arkadaşlar, S S'imizi alalım şöyle. Kazandık. Mike Smith nasıl okunuyorsa artık. yüz yirmi buçuk doları bir cebe attık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar zor değil. Ben gerçekten videoyu daha yeni açtım. Tekte at, tekte kazandık. Gerçekten de kolay. Hoppala. Uzun zamandır bu sahneyi görmüyordum. Of arkadaşlar, bir sonraki videonun konusunu işte size gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ekstrem. Arkadaşlar görüyorsunuz. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. Bunlarla size bir dört bölü yirmi şöleni yaşatacağım arkadaşlar bir dahaki videoda. Gördüğünüz gibi bu videoda kapıları kontrol ettik. Yapmamız gerekenleri söylüyorum. İlk önce giriyoruz. Kameradan bir Foxy, bir salon dediğim yani podyum, yani Freddy, Bonnie, Chica'nın olduğu yer. Bir oraya bir oraya bakıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Sağ ve sol kapıya bakıyorsunuz. Biri varsa kapatıyorsunuz. Çok fazla oyalanmadan benim gibi kazanabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce size şu gizemli detayı göstereyim dedim. Belki de çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de sizlere göstereyim. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen yedi, eğer F NAF gizemlerini biliyorsanız çok değinilen bir konu. Şöyle bin dokuz yüz seksen yedi yaparsanız şöyle Golden Freddy sizi saldıracak. Gösteriyorum.